Paşparmağım, paşparmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak aç, parmak aç. İşaret.
Yüksek söyle açık.
Möşek şuramam.
Söylüyorsun ya hadi.
Bu neydi?
İşaret.
İşaret değil mi? Daha işaret değil bu.
Baş parmağı.
Baş parmağım, baş. Sesim kesiliyor da. Baş parmağım, baş parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak aç, parmak aç. İşaret parmağım, işaret parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak aç, parmak aç. O, orta parmağım, orta parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak aç, parmak aç. Büyük parmağım, büyük parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak aç, parmak aç. Serçe parmağım, serçe parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın?
<laughs> Hadi hadi. Hadi la.
Serçe parmağım, serçe parmağım, nerede?
Kameraya bakma.
Ne?
Telefona bakma. Hadi ben de bakmıyorum.
Serçe.